Evet sevgili NCM yatırımcıları, yine bir pazartesi hafta başı itibariyle sevgili Serdar Pazı ile beraberiz. Birlikte yurt dışı piyasalarını yorumlayacağız. Bu hafta bizi neler bekliyor onları sevgili Serdar'a soracağız. Serdar, hoş geldin öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk Ahmet. Tüm sevgili yatırımcılarımıza ben de iyi bir hafta diliyorum.
Evet, teşekkürler. Şimdi tabii bu hafta raporunda da belirttiğin gibi aslında çok önemli gelişmeler var. Özellikle ben geçen haftadan biraz ele alacak olursam, geçtiğimiz haftalardan. Tabii Trump-Biden arasındaki müzakereyle başladı. Trump'a bir suikast gerçekleşti. Yani Amerika'da siyaset böyle bir hararetlenmeye, hızlanmaya başladı seçimlere doğru. Derken işte Biden'ın sağlık durumu vesaire biraz da Biden üzerinde işte adaylıktan çekilir mi baskısı oluştu. Tabii o arada özellikle Biden yönetiminin uluslararası bu yarı iletken ticaretine yönelik kısıtlamalar getireceğine dair haberlerin ön plana çıkması, başta teknoloji tarafı olmak üzere bir miktar piyasada satışlara neden olmaya başlamıştı. Ki Cuma günü de CrowdStrike güncellemesi sırasında özellikle tüm dünyada birçok alanda, sektörde erişimlerin kısıtlandığı son derece enteresan bir kriz havasında bir cuma yaşadık. Tabi burada teknolojik altyapılar vesaire birçok şey sorgulanmasıyla beraber borsalarda da sert satışların daha da sertleştiğini ve derinleştiğini gördük. Tabii bunlar işte mesela Nasdaq %3,5 kadar haftalık performansla geri geldi.
Evet.
S&P %2 kadar geri geldi. Dow tarafında kısmi bir alım söz konusuydu. Belki onu çok bozamadı gelişmeler. Tüm bunlar eksi hanede yazarken artı hanede ise özellikle Fed'in artık faiz indirimine dair Eylül ayı neredeyse %100 ihtimal görünüyor. Yıl sonuna kadar da piyasalar Fed'in 75 puanlık indirim yapacağını öngörüyordu. Tabii böyle bir artı eksi gitgeller arasında acaba piyasalar düzeltme mi yapıyor, <laughs> ne yapıyor derken biraz uzattım konuyu, kusura bakma. Hafta sonu da ki Biden'dan böyle bir hamle bekleniyordu. Biden'ın başkanlık adaylığından çekildiğini açıklamasıyla yepyeni bir haftaya çok farklı bir gündemle başlamış olduk bir nevi. Tabi burada artık Kamala Harris'in onun yerine aday olacağı ön planda. Trump halen anketlerde önde gidiyor. Bu gelişmeler siyaset tarafı, Fed tarafı, yani nasıl okumak lazım? Çünkü uzun zamandır rally havasında özellikle teknoloji tarafındaki hisseler. Burada bir rotasyondan da bahsediliyor. Sen ne düşünüyorsun, ne görüyorsun?
Tabii dile getirdiğin gibi yani CrowdStrike'ın yaptığı güncelleme esnasında Microsoft'un son yaptığı açıklama 8,5 milyon cihazın bundan etkilendiği ve yani bunların gerçekten böyle neredeyse bir IT personeli tarafından tek tek elden geçirilmesi gerektiği vesaire. Yani Cuma günü yaşanan şok zaten Amerika'da siyasette sular ısınmışken yani Trump'ın bir işte hafif yaralanarak atlattığı suikast, ondan sonra bir saldırganın daha saldırı öncesi etkisiz hale getirilmesi vesaire. Zaten Biden Covid-19 pozitif teşhis konduktan sonra herhalde çekilmesi için bu bir girizgah beklentimizde realize oldu gerçekten adaylıktan çekilmesiyle. İşte Cumhuriyetçiler tarafında adaylıktan çekiliyorsa demek ki şunu da başkanlığı devam ettirmesi doğru değil. Dolayısıyla Yani başkanlığı devretsin o şekilde. Hani Kamala olacaksa işte başkanlığı da o devralsın zaten, başkan yardımcısının öyle bir vasfı da var. Yani görevi bıraktığı ya da işte bir vefat vesaire halinde. Şimdi bayağı siyasette sular böyle ısınmışken o teknoloji tarafında da Amerika, sen de dile getirdin. Çin'de kendi teknolojisini kullanarak yapılan üretime ciddi şekilde kısıtlamalar getirmesi, işte bundan Advanced Micro Devices gibi, ASML gibi şirketlerin negatif etkilerini gördük. İşte Nvidia Çin'e yönelik yeni bir yarı iletken tarafında yeni bir çip üretimi devreye alacak diye bir haber akışı var. Zaten hani bizim raporu yazdığımızdan şu an piyasa açılış öncesi ya da piyasa açılışına doğru bizi izleyenlerin izleyeceği videoyu canlılıkta, frekansta konuşursak işte Nvidia'da, sonra Apple'da filan böyle tepki alımlarıyla seans öncesi bir seyir var. Ve gene işte CrowdStrike'da ve Verizon gibi, yani bunlar bulutta tüm veri tabanını yükleyen şirketlerin siber güvenliğini bir şekilde sağlayan şirketler ama burada yaşanacak soru işaretleri de herkesin bir şapkayı önüne koyup düşünmesi. Yani ben tüm şirketimin, müşterilerimin vesaire veri tabanını, datasını buraya yükledim. Acaba doğru bir iş mi yaptım? Yani tamam biraz işte serverdan filan tasarruf ettik ama öbür taraftan güvenlik, işte iş akışının ciddi sekteye uğraması, ileride daha da kötü şeyler olabilir ve şimdi herkes bir felaket senaryosunu yeniden gündeme alıyor. Dolayısıyla ve tarihi zirvelerde Nasdaq'ın, yani değil mi? 20 binin üzerine Nasdaq üzerine 20.500 falan böyle giderken oradan bir neredeyse 1000 puan aşağı geldi, %5'ten fazla. Tabii endeks %5 ama kağıt bazında %10'lar, %20'ler vesaire havada uçuştu. Yani şimdi o bizim takip ettiğimiz platformlarda da bir hani tepeden %20 geldi, bu aslında iyi bir büyüme şirketi, buradan geri alınır mı falan diye analizlerin şirketler bazında dolaştığını görüyoruz. Tabii bilanço sezonunda devam ediyor. İşte bu hafta başta Tesla olmak üzere Coca-Cola vesaire önemli sayıda şirketin bilançosu Temmuz ayının geri kalanında büyük teknoloji devlerinden finansalları göreceğiz. Onlar tabii satışlar kuvvetli gitmeye devam ediyor. Yani satışlar sonrası fiyat kazanç oranları vesaire aşağı geliyor olacak. Yani analistler yeni hedef fiyat revizyonları vesaire yapacaklar. Bir taraftan böyle ve Perşembe Cuma hem siyaset tarafında hem bu teknolojik altyapı tarafındaki belirsizlik de ciddi gelen satışlar sonrası haftaya böyle bir kuvvetli biraz nefes almaya çalışarak ama hani bu kuvvetlenme yeni zirvelere falan götürecek noktada pek değil. Daha ziyade geçtiğimiz haftaki sert satışın düzelmesi niteliğinde. Rotasyon tarafından bahsettin. Yani ona da kısaca değineyim. Şimdi Russell 2000 gibi oranın nispeten orta ölçekli şirketlerin işlem gördüğü endeks yılın ilk yarısında çok geride kalmıştı. Dow Jones keza S&P 500'ün ve Nasdaq'ın hem geçen sene hem bu yılın ilk 6 ayı yarısında geride kalmıştı. Şimdi Russell 2000 son birkaç hafta içerisinde, yani yılın ikinci yarısında %10 neredeyse kısa vadedeki dip oluşumu sonrası bir tepki hareketi içerisinde. İşte mesela Sen de dile getirdin. Nasdaq %3, neredeyse S&P 500 %2 düştüğü hafta Dow Jones 0.7 artıda kapattı. Yani böyle biraz daha işte rotasyondan bahsedilen bu. Yani toplam yapılan hisse senedi yatırımında bir değişikliğe gitmeden, yani hissemi satayım, tahvile geçeyim, hissemi satayım, altın alayım vesaire değil de hissede koyduğum parayı bir miktar çok zaten yılın ilk yarısında önden koşan, belki 1,5-2 yıldır rally yapan sektörlerden, kağıtlardan çıkartayım. Biraz daha orta ölçekli, işte çok daha cazip, ucuz FK'larla işlem gören sektörlere yoğunlaştırayım. İşte bu perakende tarafı olabilir. Orada gayrimenkulle ilintili, real estate vesaire tarafında ciddi bir böyle tepki alımı, hani Dow Jones içerisindeki o komponentlerde, o alt sektörlerde bir tepki var. Finans sektöründe orada bakıldığında işte başta Goldman Sachs mesela trading karı ciddi artmış. Orada bir hareketlilik var. Yani görece, teknoloji görece bankacılık sektörü hisselerinde büyük şirketlerin de alımlarla yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla böyle bir miktar bir kağıt değişimi ile geride kalan sektörlere yönelim. 1,5-2 yıldır rally yapanlarda bir böyle yatay konsolidasyon önümüzdeki haftalarda devam edebilir. Tabii yatırımcıların hani potansiyel trading açısından nasıl yaklaşmaları, hani çok kârda olan pozisyonları belirli taşıyıcı stop loss seviyesinin üzerinde taşımakta beis yok ama oraların altına geldiğinde daha geride kalmış bu bahsettiğim işte sektörlere kısmen yatırımları taşımak daha makul sonuçlar verebilir diye düşünüyorum.
Peki orada tabii bu rotasyon önemli. Şu anda da piyasaların aslında gündeminde bir taraftan bu var. Çünkü baktığımızda ya bu yılın ya da genel hareketin başladığı en zirve seviyeden aşağı yukarı mesela baktığımda Nasdaq %6, %7 civarı geri çekilmiş durumda.
Evet.
Belki bir %2, %3'lük daha payı var. S&P biraz daha ona göre sağlam duruyor ama tabii teknoloji tarafında daha yüksek kar marjları söz konusu oldu senin de bahsettiğin gibi. Ya burada şimdi daha küçük çaplı hisse senedi yatırımcılar tercih etmekte, seçmekte zorlanabilirler de burada özellikle ETF belki kanallarına yönelmeleri mantıklı olabilir. Ya da senin hani böyle çok belirgin bir önerin var mı? Yani tavsiye edebileceğin hisse ya da ETF olarak.
Tabii ETF tarafında hani iShares'in bakıldığı zaman yani dünyanın en büyük ETF'leri, hani yönetim ücreti nispeten daha düşük, derinliği daha fazla olan olması itibariyle ETF'ler tarafında onları ön plana çıkartabilirim. Hisse senedi tarafında hani böyle biraz daha bu yaşanan çalkantıda kısa vadeli cazip seviyelere gelen, yani sermaye kazancı da üretebilecek ama belirli bir temettü verimi de veren mesela Visa şirketi ön planda tutulabilir. Gayrimenkul tarafında dediğim gibi gayrimenkul sektörüne yatırım yapan ETF'ler gene iShares altında yönelilebilir. Bunlar ön plana çıkartabileceğim ETF
Tabii burada tabii yani faiz indirimi artık söz konusu olacaksa özellikle orada faize duyarlı diyebileceğimiz sektörlere doğru da mutlaka bir fırsat <laughs> oluşuyor gibi duruyor zaten.
kesinlikle.
Bence güzel yerinde tespitler.
Ben son olarak da hani bu hafta önemli veri akışları var. Çekirdek PCE gelecek, Perşembe büyüme verisi gelecek, PCE verisi Cuma geliyor. Tabii ikinci çeyrek bilançoları gidiyor. Az önce biraz bahsettin. Her şeyden arındırırsak siyaseten de vesairede kendi dinamikleriyle baktığımız zaman piyasaları nasıl performansta görebiliriz? Özellikle bu hafta gelen verilerle beraber bu Fed'e dair beklentiler bayağı bir güçlenmiş durumda. Bu yönde bir beklenti değişikliği olur mu yoksa daha da mı piyasalar güçlü bir şekilde faiz indirim beklentisine girer?
Perşembe büyümenin hani %2'nin biraz altında gelmesi bekleniyor. İkinci çeyrek ilk okuma, tabii daha sonra bunlar revize edilecek. Cuma'da çekirdek PCE tarafında Fed'in favori enflasyon göstergesinde manşet TÜFE ve üfe tarafında olduğu gibi geri çekilmenin teyidi gelirse Eylül'de artık faiz indiriminin geliyor olması yani %100'e yakın bir oranla fiyatlanır ve daha da önemlisi yılın ondan sonra geri kalan iki toplantısı Eylül'den sonra Kasım ve Aralık'ta iki toplantı var. Orada da indirimlerin devam etmesi zaten %50 ve üzeri ihtimalle fiyatlanıyor. O oranların yukarı geldiğini görebiliriz. Tabii Trump'ın seçilme ihtimalinin artıyor olması da Trump'ın daha piyasa dostu, endeksteki neredeyse her kapanış bazında böyle takip edip bir tweet patlattığı dönemi yeniden yaşamayı bekleyen piyasalar. İşte kripto varlıklar tarafında inanılmaz açıklamaları var. Çok o taraftaki yatırımcıları hareketlendirebilecek. Dolayısıyla belki hani kripto varlıklara yatırım yapan, işlem yapan, platform işleten vesaire şirketlerinde mesela aklıma ilk planda Coinbase geliyor. Onların da borsa performansının hareketlendiği bir dönem olabilir. Altın faiz düşüşünün öne alınacak olması, daha şiddetli olabilecek olması altını yeniden hareketlendiren. Yani orada da bir düzeltme oldu. 2500'e geldik, 2400'ün altına sarktık. Buradan bir tepki hareketi endekslerle beraber olabilir. Hani euro dolar tarafında böyle 1.09'ların üzerinde bir kalıcı oturamadık. Hani 1.10'lara doğru giderse bir böyle orta vade euro sat dolara geç fırsatı o da oluşturabilir diye düşünüyorum. Petrol ise görece zayıf kalmaya devam ediyor. Özellikle bizim takip ettiğimiz WTI tarafında 80'in altında kalındıkça zayıflığın sürmesi demektir.
Peki, çok teşekkürler Serdar. Ağzına sağlık diyorum. Verdiğin bilgiler için, paylaşımların için. Tabii veda etmeden önce tüm yatırımcılarımıza özellikle kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi de açık tutmayı tavsiye ediyorum. Çünkü üstadlarla hafta boyunca YouTube kanalımız üzerinden piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. Tekrar teşekkürler sevgili Serdar. Herkese iyi ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.